Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün yepyeni bir videoya geçmeden önce sizler, sizlere şunu belirtmek istiyorum. Daha önce C S G O pişmanlıktır adlı video yapmıştım arkadaşlar. Video hazırlamıştım. Ee, ona gelen e, birkaç yorumu e, etrafı saçacağım. Şu an ekranda göreceğiniz sağda solda üstte hatta yüzümde ortasında falan. Ee, ona gelen yorumlara e, dikkat, dikkat ettim. E, çoğu yorumda hani e, abi ben de bıraktım, abi e, sen en iyisini bilirsin. E, ellerine sağlık, emeğine sağlık, zaten e, ha, yani, yani haklısın gibisinden e, birçok e, kişinin tepkisini gördüm. Yani bir kısmı da şey karşı çıkan kısımlar da vardı ama onlar da iyi niyetli, iyi, iyi niyetiyle e, söyledikleri için onlar, onlar da çok e, üstünde durmuyorum. Ama <clears throat> gerçekten e, bir katkım olduysa ne mutlu bana. Yani benim sayemde bırakanlar, biz de bıraktık diyenler falan yazanlar olmuş. Hatta ekranda görüyorsunuz. Şimdi asıl konumuza geçelim. Gerçekten teşekkür ederim bu arada. E, gerçekten ilginizden dolayı teşekkür ederim. En azından e, samimiyetime inandığınız için teşekkür ederim. Bu arada burada indirme duraklatıldı. En son burada kalma sebebim, ha, şunu iptal et. Ya otomatik güncelleme ayarlamışım. Onu iptal etmeyi e, üşendim. Evet. Evet, e, bugünkü konumuz ne arkadaşlar? Öncelikle konumuza gelelim. Ben şu anda bu hesabı bu hesabı eskiden çok umursamıyordum. Yaklaşık bir hafta önce bu hesap e, altı, e, altı level filandı. birden on beş level nasıl oldu? Ve nasıl hızlı level kasılır? Evet. Aradığımda açmayıp da video ortasında aramak. Gençler geliyor. Bakalım. Evet. Ee, saçım bozuldu mu? Neyse ya. Çok da umurumda değil. Evet arkadaşlar, konumuz ne arkadaşlar? Ee, size level atlama taktiklerini söyleyeceğim. Ee, buraya kadar ki kısım iki dakika kısım <laughs> teşekkür falan da geçti herhalde. Neyse, e, şimdiye kadar e, level nasıl atlanır? En ilk en kısa yoru. Rozetler. En kısa yoru rozetler mi? Evet, rozetler. Rozetlerin dışında level atlamayı, gerçi level atlamak sadece rozetlerle oluyor benim bildiğim. Yani farklı yol var mı bilmiyorum. E, emin olmadığımdan da e, size şey yapmayalım. Şimdi e, aldığınız oyunları veya hani e, böyle bazı siteler var. E, bu videoya eğer e, altında belirtirseniz onların videosunu çekerim. Bazı sitelerde bedava e, böyle e, keyleri birkaç görev yaparak e, şu oyunu mesela şu oyunu falan istediğiniz oyunu alabiliyorsunuz. Level kasmak için, e, level kasmak isteyenler için e, Standart yani o oyunlara on lira oluyor, on sekiz lira oluyor. Be-, bedava geliyor bazı oyunlar. Ee, bir de yaz indirimleri gelince de video çekeceğim arkadaşlar. yirmi üçünde gelecek yaz indirimleri. Zaten ben Face'te ilk duyurmuştum, ilk öğreni de öğrenmez. Herkesi haberi olsun diye. Şu an evet yok. Şu an standart indirimler var. Neyse hemen profilimize geliyoruz. Buradan ya da rozetlere geliyoruz arkadaşlar. Kısa yol, hani çok para harcamak istemiyorsunuz. Şöyle e, normalde benim para bol, C S G O itemlerimi sattım biliyorsunuz. Oradan biraz biraz şey yaptım. Ha bunları parayla kasmadım. Şunları, şunu, şuradan iki üç tane daha. Kart hakkınız kalmadı diyor. Bakın bir taktik vereceğim arkadaşlar. Şimdi şuradan e, herhangi bir oyununuzu, bak level kasma listesi yapmışım kendime. İlk bunları bitireceğim. Herhangi bir oyununuzu arkadaşlar açıyorsunuz. Mesela rozetler. Hmm, şurada bir kart hakkı kaldı diyorsunuz. Buradan oyna seçeneğine tıklarsınız. Tabi önce oyunun e, yüklü olması lazım. Mesela ben şunu açmaya kalksam oyunu yüklü olmadığından e, açılmaz. Oyna deyince açacak arkadaşlar. Açılınca mesela şu beş kart e, düşecek. Bu beş kart nasıl aralıklarla düşüyor? Bazı oyunlarda hemen düşüyor ama standart aralığı söyleyeceğim. Mesela şunun gibi oyunlarda, Futbol Menajer oyununda e, bana iki saatte bir düştü. Normal e, ortalaması da iki saatte bir arkadaşlar. Yani e, A F K karın dolaşın gidin, iki saatte bir bir kart düşecek. Mesela bunun beş kart düşürebiliyor musun? beş kartın düşecek. Ha, her kart düşünce ne oluyor? Bakın şurada mesela üç kart düşürmemiz gerekiyor. Daha sonra bir hızlandırma paketi düşürmek için uygun duruma geliyorsunuz. Bu ne demek? Tüm kart düşürme haklarını bitirdiğinizde mesela ben hangi oyundan kazandım? Age of Words. Bu şey İngilizce kelime deyası oyunu ve bunda şey kaçıncı olmuştum? İlk yüze girdim şey üzerinde. yetmiş dördüncü oldum aynen. Dünya üzerinde e, yetmiş dördüncüyüm. Yani bu oyunu oynayanlar arasında sıralamada en çok puan yapan yetmiş dördüncüyüm. Yani İngilizce kelime türetme oyunu. Ee, inanmıyorsanız bakarsınız, orada adım yazar zaten. Age of Words mesela düşüren kart, hepsini düşürdüğüm için şu hakkı kazandım ve bana arkadaşlar e, normalde gelmez. Bu e, belli kişilere rastgele e, atıyorum e, kaç milyon insan var, kaç milyar insan var, bin kişiye falan denk geliyor gibi bir şey. Ama şanslı günüme denk gelmiş olmalıyım ki bana mesela bunun hızlandırma paketini verdiler. Steam hediye etti. Şeyleri tamamladım diye. Bunları işte iki saatte bir e, oyunu e, oyunu açık bıraktım. iki saatte bir düştü bunlar arkadaşlar. Şunların hepsi. Özellikle şu oyun. Futbol menajeri bayağı A F K kaldım. Böyle A F K kalıp açık bırakırsınız. E, sonra e, bir süre dinlendirirsiniz. Sonra başına geçersiniz bilgisayarın. Ya da e, günde bir kat düşürsem yeter dersiniz.
iki saatlik A F K ya da yemek molasında gidersiniz. E, A F K kalırsınız. Açtığınızda da arka planda istediğiniz gibi video izleyin, şey yapın, hiçbir şey etkilemez arkadaşlar oyunu. E, yani videolarınız kasmaz. E, neden kasmaz garantisi veriyorum. E, çünkü benim, <laughs> benim internet kadar kötü şey e, bulamazsınız yani şu an e, Süper Online kullanıyorum ama T T Net altyapısına bağlı olduğu için normal T T Net'ten bile daha, daha kalitesiz. Hatta şu an sinyalimi göstereyim. iki çekiyor. Sinyalim bile iki çekiyor. Düşün. Ee, dediğim gibi böyle e, rozetler kasabilirsiniz. Şunlar e, istemediğiniz e, aynı çıkan kartları e, Gems'e çevirebilirsiniz. Gems'ler ne işe yarıyor? E, hızlandırma paketi oluştur diyoruz. Gems'ler de e, şu Gems'lerle hızlandırma paketi oluşturuyorsunuz. Mesela Ace of Words e, hızlandırma paketi yedi yüz elli cevher istiyormuş. Benim sekiz yüz yetmiş cevherim var ve yedi yüz elli cevherim cebime kalmış oldu. Şu an onu harcasaydım doksan seksen cevherim falan kalıyordu. Filan değil, bildiğin seksen cevherim kalıyordu. Onunla da hiçbir şey yapılmaz. Burada ben biriktiriyorum. Ee, benim tavsiyem şunları bin iki yüz cevherlik. Bunlar ne demek? Bunlar sağlam. Mesela özellikle şuna biriktirin arkadaşlar. Neden? Adventure Capitalist oyununun, yani bedava oyun zaten. Bunun kartları bir buçuk lira bir tanesinin değeri. Ben bu rozeti e, tamamlarken, hatta ben bu rozeti tamamladığımı hatırlamıyorum. Tamamladım mı? Adventure Capitalist. Bakın e, ilkini tamamlamışım. Şuradan hemen bakarım. Zaten beş kart istiyor. E, ka-, e, hızlandırma paketine bin iki yüz e, cevher biriktirirseniz üç tanesini şey yapabilirsiniz. Ya da tüm kart hakkınız kalmadı. Bakın tüm kartları düşünmüş değilim. Çünkü kart hakkı vermemiş. Ama oyun içi alışverişlerden de kart düşürme hakkı veriyor. Hmm, onlar da hani oyun almak istemiyorsunuz ama oyunlarınızdan da kart, daha fazla kart düşürmesini istiyorsanız, e, öyle yapabilirsiniz. Mesela ben bunu tesadüfen C S G O'da yaşadım. Evet, oynamadım, oyunda yaşadım eskiden oynarken. Nerede? C S G O'yu da bitirdim galiba. Aynen bitirmiş. C S G O'da tesadüfen yaşadım. Nerede bu? Hı. Bakın dokuz tane kart. Normalde satın aldığımızda üç tane gerekiyor ama, e, oyun içi satın alımlarından, yani zamanında işte haram, e, çok fazla kasa açtım filan, onunla anahtar verdim. E, biliyorum ama bilinçlendiğim için öyle bir video hazırladım size, C S G O pişmanlıktı diye. Ben, e, vazgeçtim. Bak şeyleri sattım. Şu an kırk lira, elli lirada bir nakitim var. Onu da aktaracağım buraya. E, ve yaz indirimlerinden, indirimlerinden yararlanacağım arkadaşlar. Neyse dokuz on dakikada konuşurum. E, rozet kasma. E, bu rozetler Her biri yüz X P falan veriyor. Bir de yaz indirim kartları olayı var. Bunlar beş yüz X P veriyor yanlış hatırlamıyorsam. Ama daha şu an yaz indirimine girdiğimiz an bel-, belli olacak ama benim şimdiden geldi. Bu arada bunların hepsini iki gün, sadece iki gününüzü bilgisayarınıza uzun süre açık tutarsanız iki gün, tabi anneniz babanız kızmıyorsa, e, yaz tatilindesiniz, daha, daha az kızar diye tahmin ede-, ediyorum. Ya da çaktırmadan, e, ekranı siyah yapma, hani ekranı kapatma, hani bilgisayar kapalıymış gibi gösterme şansınız varsa o taktiği de uygulayabilirsiniz. Ben rahatım tabii. E, bilgisayarı tek kullanan benim, şey yok yani. Kimse istediğim saatte girebiliyorum. Şöyle durum var. Ben bunları toplam yirmi kat düşürdüm sadece iki günde. Siz de başarabilirsiniz arkadaşlar. Bu katları bedavaya düşürebilirsiniz. Aynı kat çıktığımız satarsınız. Yerine yedi katlı arasınız. Zaten yirmi kuruş. Ucuz yoldan kat da alabilirsiniz. Kart almak istemiyorsanız dediğimi yapın. E, kat düşürün. Orada hızlandırma paketi düşüyor. Mesela gözünüzün önünde şunu açalım. E, şunu açabiliyormuşuz. Açtık. üç koleksiyon kartı verdi. Bakalım. Ben bunu tamamladığım için bu koleksiyon kartlarını, e, rozet gidişatı ile alakalı bir şey yok. Bu koleksiyon kartlarını satacağım. on kuruşmuş. Ucuzmuş. Olsun. onar kuruştan. Hatta şöyle, e, şey vereyim bana Steam Guat'tan şey gelecek. Onay gelecek. En son on kuruşa üç tane satılmış. Şunu da on kuruştan veririm. Ben bunu video dışında veririm ya zaten. Bunlardan da zaten on kuruş, on kuruş, on kuruş şey şeklinde iyi para gelir diye düşünüyorum. Şu an Steam'ime şey geldi mi? Daha gelmedi. Açmam gerekiyor. Steam'im açık olmayabilir. Evet. Bu arada şunlara takmayın. İndirimdeyken alıyorum. Ee, e, ucuzken şu iki liraya inmişti. Bazen e, yaz indirimi dışında da güzel indirimler oluyor. O zaman da al-, alıyorum. Burada level atladığımda şey gelmişti. İndirim kartı gelmişti. Çok ucuzdu. Ben de aldım yani. Siz de böyle hani çok az parayla, e, rozet atlayabilirsiniz. Level atlayabilirsiniz. Ben şu levelin, e, ne yalan söyleyeyim on beş levelin şimdiye kadar sadece beş levelini parayla kasmış olabilirim. Değil. Hatta dört level filan, dört level bile değildir. Yani on on bir levelini bu yöntemlerle bedavadan, e, kastım yani. E, bol bol, e, kat düşürdüm, şey yaptım. E, hepsini birine yatırdım filan. Böyle bedavadan silahları sattım onlarla. Hatta silahları sattım onlara da değinecek olursak hiç para harcamadan ben bu on beş leveli kasmış oldum. Ve, e, şu hesabım da var arkadaşlar. Burada kasmıyorum. E, neden kasmıyorum? Burada Artık soğudum bu hesaptan. Zaten banlı bir hesabım arkadaşlar. Haksız yere ban yedim. O zaman korum da kırıktı. Nasıl banlıyorlar anlamadım. Neyse, sıkıntı o değil. Bunda da belli oyunlar var. Burada yapacağım, e, ha böyle şey de yapabilirsiniz. İki hesabınız da olabilir. Bir hesaptan bir hesaba aktarırsınız kartları. Daha rahat edersiniz. E, level kasmada. Evet, e, umarım video yararlı olmuştur arkadaşlar. E, bu, bu şekilde e, level kasabilirsiniz. E, her level atladığınızda, ha level atlama bonusla hediyelerinizi söyleyeyim. Bir tane level doldurabildik ama bir tane yetmeyecek. E, ve level atlarsak da şimdilik vereceği bonus artı beş arkadaş listesine e, ek ekleyebileceğin artı beşlik bir limit verecek sadece. E, çünkü her on levelde bir vitrin veriyor arkadaşlar. Profilime bakarım. Başarım vitrini e, değiş verdiği. Ben seçiyorum. Şimdi böyle vitrin seçeneklerimiz var. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Değiştirmek istemiyorum şimdilik. Ee, diğerinde göstereceğim. Diğer hesabımda göstereceğim. Yok, profile de. Şimdi e, bu hesabımda gördüğünüz gibi bunları oynamadım. Bu üçünü de oynamadım. Üçünden de kart düşürmek için A F K bıraktım. Bakın üç nokta sekiz saatin hiçbirini oynamadım. Burada bir saat çok, bir saatte düş, düşmüş olabilir. Ondan bırakmışımdır. Ee, burada da sekiz nokta üç saat. Ee, bu bazı oyunlar bir saatte veriyor. Bazı oyunlar hemen açıldığında bir tane veriyor zaten. Öyle yani. Bazı oyun, genel ortalama iki ama. Öyle tahmin ediyorum. Şuradan e, diğer hesabıma geçelim. Burada çok bir şey yok çünkü. Bakın envanter vitrini, favori grup, bunların hepsi o kategoride. Her on levelde bir vitrin veriyor. Bu niye böyle takılı kaldı? Ha, bu silahları da satamıyorum bandan dolayı. Onları satmak isterdim aslında. Şimdi e, kaç level? otuz üç level. otuz level boyunca e, üç tane özel şey var. Oyun koleksiyoncusu, favori grup ve envanter vitrini. İstediğinizi seçebilirsiniz. İşte böyle güzel özellikleri var. Bu arada yılbaşı özel arka plana değişik e, şey yapılmıştı. Herhalde o yılbaşı e, o ay boyunca geçerli. Ocak ayı boyunca geçerliymiş. Şu an onu göremiyorum. Arkada roketlik şey var. Ha bu arada arkadaşlar e, bana e, size tavsiye ediyorum. Bedava oyunlardan çok nefis şeyler düşüyor. Bana ne düştü şimdi göstereceğim, şok olacaksınız. Gerçekten inanılmaz, beklemiyordum. Sıradan e, normalde baktığınızda parayı göstermiyorum. Normalde şu nadir görmesi profil arka planı düşmesi normal level atladı, atlattığınızda. Ama bir buçuk liralık nadir profil arka plan e, beklemiyordum bedava bir oyundan. Gerçekten bu arada burada e, elimden atamadım. Maalesef ki daha önceden aldığım, oynarken aldığım lanet olası şey.
Satamıyorum. Böyle envantere gelip gelip durmuyorum. Rozetler. Rozetler de e, profilde de görüyorsunuz, onu arka plan yaptım. Böyle arkadaşlar, e, bu tarz buradan da yazışabiliriz. E, bana yorum atabilirsiniz. İhtiyacınız olan şeyler varsa yardımcı olurum. E, kart ihtiyacı varsa yardımcı olurum. Ha, ben Steam kartlarından bahsediyorum. Hiç göstermedim size. Yalancı çıkmayalım. Zaten gösterdim galiba. Demin göstermiş oldum. Bunlar arkadaşlar bir tanesi açıldı. Şu anlık yok şu. Hangisi lan? Bu. Ha. Oha, kırk kuruş olmuş. otuz kuruştu bu iş. kırk kuruşluk e, kartlar arkadaşlar. Bunlar pahalı kartlar. Tabi bunları düşürebilirsiniz. Bunları nasıl düşürüyoruz? Her, e, herhangi bir rozet işleyin. on kuruşluk bile olsa herhangi bir rozeti işlediğinizde ondan düşüyor. Mesela şunu işleyelim ya. Gözünüzün önünde rozet işlemeye de göstereyim. Son olarak sonra bitireyim. Çok uzadı çünkü. on altı dakika oldu. otuz yedi kuruşa varmış. İşleyelim. Bu arada kartları buraya çevirebilirsiniz. Para e, birik, e, almak zorunda değilsiniz burada. Ama siz bilirsiniz. Para koyarsınız. Daha da hızlı olur işlem. Hem de çok para da harcamıyorsunuz zaten. Ucuz yani. Bu tarz yolla çok e, ben güzel oyunları mesela seksen liralık mesela bir tane e, edit programı vardı, animasyon editi. Onu çekiliş verdim hatta. seksen beş liraydı. Onun indirim kartı geldi. Kaç liraya denk geliyordu? yirmi, yirmi beş mi otuz mu o civarda fiyata denk geliyordu. Yani çok pahalı oyunlara ucuza bile denk gelebilir şansınıza. Şimdi aldık eşyaları. E, rozetlere geldiğimizde bu en üstte gözükecek. Hazır durumda bakarsınız. E, yetmiyor yalnız bizim level atlamamıza olsun. Mesela kolizyon açtık. İki yeni eşya dedi. Bakalım e, ne gelmiş. E, Lotus şey gelmiş. Arka plan gelmiş. ifade gelmiş. İndirim kartı çok nadir düşüyor demek ki. Ya da e, düşmüyor. Genelde ifadeler hep gelir. Arka planda gelir. E, ifadeler de değerli arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Envanterimi görüntüle diyelim. İfadeler de değerli arkadaşlar. Şurada benim, ben de ifadeleri satmıyorum. Değerli ifadeler var burada. yüz gemslik ifadeler var. Hatta şunlar bile değerlenebilir diyorum. on gems. Daha fiyatı açılmadan gems'e çevirmiyorum. Ee, şu on gems'li standart profil arka plan geldi. Collisions. Fena değil aslında. Kullanmak isteyen varsa verebilirim. Sıkıntı değil.
kırk bir doksan çok da, e, çok da şey kullanmak istemiyorum. elli liraya aktardıktan sonra oradan kullanacağım. Yani böyle doksan liralık bir limitim oldu şu an. Onunla da Steam'de indirimde oyunlar alacağım. Ee, belki de çekiliş. Bu arada belki de çekiliş değil. Çekiliş için de e, şöyle bir söyleyeyim size, uyarayım. Bugün ayın yirmi biri arkadaşlar. E, ben bunu e, bugün atar mıyım bilmiyorum. Atarım yani, neden atmayayım? Bugün atarım arkadaşlar. Ben bunu bugüne editler atarım. E, çünkü bu videoyu e, atarken bir duyuru daha yapacağım. Burada sonunda yapacağım. E, videonun başında belirteceğim son, sonda duyuru var diye. Arkadaşlar e, az kaldı. yirmi üçünde dönüyorum. yirmi üçünün akşamı döneceğim. iki günüm kaldı. iki gün daha sabredin. Düzenli videolara devam edeceğim. Bu videoda uzun aradı, aradan sonra iki tane video geldi şimdiye kadar. E, iki hafta boyunca. iki veya üç geldi. Onlar stoktan geldi arkadaşlar. Ben e, kanalla ilgilenmiyordum o sırada. Kanalda bile yoktum. Hatta C S G O pişmanlıktır yorumlarını e, o yüzden yeni görüyorum. Çoğunluk. Evet e, arkadaşlar, e, video beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz sebebini belirtmek e, sebebiyle belirtmek şartıyla dislike atabilirsiniz. Hiç sorun değil. E, aynı zamanda ama like dislike yok. Beğenin veya beğenmeyin diyeceğim arkadaşlar. E, beğenmiyorsanız küfür etmeyin, mübarek aydayız zaten. Bu arada oruç tutanlar herkese <laughs> sabır diliyorum. Ve aynı zamanda Ramazan bayramımız, bayramımız da yaklaşıyor. Ramazan ayınız da mübarek olsun. Ee, bayram, <laughs> bayramda da bir el öpmeye gelirsiniz. Paranızı verin diyormuş. Ee, şaka. Neyse. Uzatmayalım arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir. Nasıl level atlarız? Ee, takıldığınız yerler olduysa Steam'de level atlama taktikleri, e, daha fazla taktik verebilirim. E, ikisi gelebilir aklıma gelirse. Şu an bildiğim bodozlama videoya girdim. Ve Steam'de level atlama şunu yapamadık abi gibisinden söylersiniz. Siz, size uğraşırım. Skype'ımı zaten çoğunuz biliyor artık. <laughs> Buldunuz. Ee, ya da Face'ten bana mesaj atarsınız ya da şuradan yorumlar kısmına beni ekleyin ve Batuhan on sekiz T R arkadaşlar. Beni ekleyin. Steam'den en iyisi oradan konuşalım. En rahatı olacak. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize bakın. Takipte kalın. Bay bay. Evet. Yayında mıyız? Tamam. Arkadaşlar bugün bir C S G O videosuyla karşınızdayım.
C S G O'da ne videosu çekeceğim? Ee, C S G O'da jackpot.